Herkese merhaba. Just Naci ile İngilizce dersine hoş geldiniz. Bugün sizlere Adverbs of Frequency yani sıklık bildiren zaman zarflarını öğreteceğim. Bu zaman zarfları genellikle biz geniş zamanda kullanıyoruz. Bakalım bu adverbs of frequency yani geniş zamandaki sıklık zarfları nelermiş? Always daima demek, usually genellikle demek, generally yine genellikle anlamına geliyor, often sıklıkla, sometimes bazen, occasionally arada sırada, seldom seyrek, rarely nadiren, hardly ever çok seyrek ya da hemen hemen hiç, never asla. Biz bu sıklık zarflarını cümle içerisinde hemen fiilden önce kullanıyoruz. Hatırlayacak olursak daha önce S O P'tan bahsetmiştim size. Yani İngilizce'de cümle yapısı, cümle dizilimi nasıl yapılır onu söylemiştim. Genellikle zaman zarfları İngilizce'de cümlenin sonunda oluyordu. Bazen de başında da olabiliyordu. Fakat bu adverbs of frequency dediğimiz zaman zarfları geniş zamanda hemen fiilden önce kullanıyoruz. Genellikle hemen fiilden önce kullanıyoruz. Gelin cümle içerisinde pekiştirelim. Ben daima erken kalkarım. Sürekli yaptığım bir şeyden, rutinden bahsediyorum. Kim? Ben. O halde I. Kalkmak neydi? Get up. Fakat ben ne diyorum? Daima. Daima dediğim için hemen fiilden önce ne yapmam lazım? Sıklık zarfımı yazmam lazım. I always, şu anda fiilimi yazabilirim. I always get up. Ben daima kalkarım. Erken dediğim için I always get up early demiş olduk. Gördüğünüz gibi sıklık zarfım nerede? Hemen fiilden önce kullanıyoruz. Onlar genellikle geç uyurlar. Kim? Onlar. They genellikle dediği için usually. They usually uyumak, sleep. They usually sleep late. Geç. They usually sleep late. Onlar genellikle geç uyurlar demiş olduk. Evet, biz genellikle kahve içeriz. Kim? Biz. We generally, fiilimiz ne? Drink. We generally drink. Ne içeriz? Kahve. Coffee. We generally drink coffee. Biz genellikle kahve içeriz. O sıklıkla sinemaya gider. Kim? O. Bir bayandan bahsedelim. She. Sıklıkla dediği için often. Gitmek go. Fakat hatırlayın, geniş zamanda tekil üçüncü kişilerde he, she, it'te olumlu cümlede fiilin sonuna ne getiriyorduk? S takısı getiriyorduk. O ile bittiği için S takısı getirmemiz lazım. O halde she often goes. Nereye? She often goes to cinema. O sıklıkla sinemaya gider. İbrahim bazen parkta koşar. Kim? İbrahim. O halde İbrahim bazen dediğimiz için sometimes. Koşmak run. Yine İbrahim sonuçta tekil bir kişi olduğu için yani he anlamındadır aslında, değil mi? E, dolayısıyla he ile beraber biz ne kullanıyorduk? S takısı al, alması lazım e, fiil. O halde ne diyeceğim? İbrahim sometimes runs. Nerede? In the park. Parkta koşar bazen. Ben arada sırada tiyatroya giderim. Kim? Ben. I. Arada sırada dediğimiz için occasionally, I occasionally go to theater. Ben arada sırada tiyatroya giderim demiş olduk. Evet, devam edelim. O seyrek müzik dinler. Seyrek bir şekilde müzik dinler. O halde ne diyeceğiz? He Seyrek anlamına gelen zaman zarfımız he seldom. Dinlemek listen. Fakat üçüncü tekil kişilerde S takısını unutmuyoruz geniş zamanda olumlu cümlede. He seldom listens to music. O nadiren, o seyrek müzik dinler demiş olduk. Biz nadiren yurt dışına gideriz. Kim? Biz. We. Nadiren dediği için rarely. We rarely. Yurt dışına gitmek go abroad. We rarely go abroad. Biz nadiren yurt dışına gideriz demiş olduk. O çok seyrek kitap okur ya da hemen hemen hiç kitap okumaz. Aslında hardly ever olumsuz bir anlam verir. Sizin cümleye ayrıca olumsuz şekilde yapmanıza gerek yok. Kendi içinde olumsuzluk anlamı taşıdığı için yani hani çok seyrek, o da ne demek? Hemen hemen hiç anlamını verir. O halde ne diyeceğiz? O çok seyrek kitap okur. He hardly ever, he hardly ever. Bakın, buradaki olumsuzluk tamamen hardly ever'dan kaynaklanıyor. Yani aslında baktığınızda cümle yapı olarak olumlu fakat anlam olarak olumsuz. Biz şimdi buna S takısı getirecek miyiz, getirmeyecek miyiz? Bu tarz şeylerde bizi ilgilendiren şey cümlenin yapısı. Yani cümlenin yapısı, yapısına baktığımızda yapı olarak olumlu olduğu için biz S takısı getireceğiz. He hardly ever reads book. He hardly ever reads book. O hemen hemen hiç kitap okumaz demiş oldum. Okey, bir sonraki örnekle devam edelim. Never, asla. Ben asla yalan söylemem. O halde ne diyeceğim? I never lie. Ben asla yalan söylemem demiş olduk. Evet, dikkat edecek olursak ne yaptık arkadaşlar? Şunu söylemeye çalıştık. Bu sıklık bildiren zaman zarfları geniş zamanda kullandığımız zaman zarflarıdır ve bunların yeri fiilden hemen önce. Yani biz bu cümleleri olumsuz yapsak da, yani don't ya da doesn't desek de yine bunların yeri hemen fiilden önce diye aklımızda tutarsak genellikle o zaman karışmaz. Fiilden önce diyeceğiz. O halde olumsuz da olsa, olumlu da olsa, soru da olsa yeri fiilden önce diye aklınızda tutabilirsiniz. Genellikle bu şekilde kullanacağız.
Ve genellikle bu sıklık zarfları how often, ne sıklıkla sorularına cevap verir. Yani how often do you go to cinema? Ne sıklıkla sinemaya gidersiniz dediğimizde I sometimes go to cinema. I always go to cinema. I rarely go to cinema demiş oluruz. Fakat how many times, kaç kez? How many times a week? How many times a month? How many times a year? Yılda kaç kez, haftada kaç kez, ayda kaç kez gibi sorulara cevap verirken o zaman onun paraleli olan bir kez, iki kez, üç kez şeklinde cevap vermemiz lazım. How many times a day do you eat? Günde kaç kez yemek yersin? I eat three times a day. Ben günde üç kez yemek yerim. How often do you eat breakfast? Ne sıklıkla kahvaltı yersin? I rarely eat breakfast. Nadiren kahvaltı yerim. How often do you drink coffee? I always drink coffee. How many times a year do you go on holiday? I go on holiday two times a year gibi. Yani genellikle how often sorularına bunlarla cevap veriyoruz genellikle. Ve how many times yani kaç kez anlamına gelen sorularda o halde de one time, two times, three times yani bir kez, iki kez, üç kez gibi e, kelimelerle cevap vereceğiz. One time ile once aynı anlama geliyor arkadaşlar. One time eşittir once. One time a week, once a week dediğimizde haftada bir kez. Two times a week, twice a week. İki kez haftada. Yani bir kez ve iki kez deyince iki şekilde söyleyebiliyoruz. Ama geriye kalan diğer şeylerde sayıyı söylüyorsunuz kaç kezse ve yanına times. Three times, ten times, twenty times, hundred times, yüz kez diyebilirsiniz. Evet, umarım dersimiz faydalı olmuştur. Ee, geniş zaman için söyleyeceklerimiz bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.